Merhaba sevgili akrepler, sevgili akrepler burada mısınız diyoruz ve sevgili akrepler çok şanslısınız. yirmi dört Nisan'da Akrep Burcu'nda, yani sizlerde bir dolunay gerçekleşiyor. Şimdi sizlerin enerjisi tavan yapmış. Çok güzel bir yerdesiniz. Maşallah diyelim, enerjiniz masaya yatırılmış. Burada e, yönetici gezegenlerinizde Jüpiter'in ve e, Mars'ın etkisi çok olacaktır sizlerde. Bir soğukluk, bir sıcaklık, bir gerginlik, bir huzursuzluk enerjisi vardır. Geçmişe ait problemleri masaya yatırmanın zamanı değil diyoruz. Geçmişe ait sıkıntılarınız, problemleriniz varsa bilinçaltınız yorulmuşsa hayır, zamanı değil. Yüzleşme zamanı değil. Sakın ha. Yoksa sıkıntılar Mayıs'ın yirmi altısına kadar devam eder. Uyarmak bendendir. E, kendi ideallerinizde yeni bir yön verme, yeni çizgi başarması sizlere görünüyor. Yeni bir çizgi gösteriyor sizde. Kararlarınızın arkasında duracaksınız. Resi, e, resmi kurumlarda bağlantılı işleriniz varsa Nisan ayında bunları e, halledeceksiniz. Ya da bu Nisan ayında bunlar için mücadele vereceksiniz. Finansal yatırımlarınıza, değerlerinize dikkat edeceksiniz. Özellikle bu yatırımlar sizin için çok daha ön plana çıkacaktır. Yani ani kararlar vermemeye özen gösterin. Dükkan açmak, iş kurum, iş yapmak ya da böyle bir şeyler, yeniden bir atılım, yeniden bir bir şeyler yapalım, ticaretle ilgili bir şeyler yapalım derken zamanı değil. En az burada Haziran sonuna kadar da beklemeyin, beklemek zorundasınız. Evlilikle ilgili bir e, sıkıntınız, probleminiz varsa ya da evlilikle ilgili bir e, karar aşamasının içerisindeyseniz işte burada mücadele öne çıkabilir, çünkü mücadele edeceksiniz. Çünkü çiftlerde bir denge sıkıntısı başlıyor dolunayda. Aslında rekabet, yani size karşı rekabet olan kişiler çıkabilecektir ve de hiç ummadığınız bir şeyler olabilecektir. Bu da duygu bir böyle patlaması yaşayabilirsiniz. Bu yüzden de sakin olursanız başarılı, ön planda gidecek olan kişi siz olacaksınız. Özellikle ani çıkışlara ve tartışmamalara çok çok özen gösterin diyorum. Yani bu süreç içerisinde Mümin suresini evinizde dinleyebilirsiniz. Şuara suresinde bilinçaltını temizler ve duygularınızda yardımcı olacaktır. Bunu da dinleyebilirsiniz diyorum. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.